Enkazlar kaldırılıyor, deprem bölgesinde yaşam yeniden başlıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı çalışmalara yüzlerce personel ve iş makinesiyle destek veriyor. Enkazların kaldırılması ve hayatın normale dönmesi için aktif görev aldıklarını belirten Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Nihat Pakdil, çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Burada 761 iş makinesi, 2000 DSİ çalışanı <clears throat> ile sahadayız. Tabii burada enkazla ilgili, kurtarma, arama kurtarma ile ilgili faaliyetler malum tamamlandı ama şu anda enkazın kaldırılması ve bundan sonraki onunla ilişkin diğer faaliyetler, temizlik faaliyetleri olmak üzere görev yapıyor arkadaşlarımız.
Bakan Yardımcısı Pakdil, kırsaldaki vatandaşlara hızlı bir şekilde ulaşıp her türlü desteği götürdüklerini söyledi.
Kırsaldaki insanlarımızın gıda, su başta olmak üzere ihtiyaçlarını, her türlü ihtiyaçlarını karşılama noktasında gayret içerisindeyiz. Ona çaba gösteriyoruz. Tabii hayvanlarımızın yemini temini noktasında, yem temini noktasında da ki 4000 tona yakın bir konsantre yem temin ettik ve dağıttık.
Kahramanmaraş halkının köylerini terk etmek istemediklerini aktaran Pakdil, üreticilerin kayıplarının ayni olarak karşılanacağını vurguladı.
2300 büyükbaş, 17.500 küçükbaş kaybımız var maalesef ama işte bir kararnamemiz çıktı. Ayni olarak onların hayvanlarının yerine yeni hayvanları vererek onların bu alandaki faaliyetlerinin, üretimdeki faaliyetlerinin devamı sağlanacak.
Bakanlık olarak önceliklerinin bitkisel ve hayvansal üretimin sürdürülmesi olduğunu dile getiren Bakan Yardımcısı Pakdil, yardımların ulaştırılmasında bir aksama olmadığını sözlerine ekledi.